Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Top açılımıyla karşınızdayım. Bugün yüz Ronaldo geldi. Yüksek seviyeli birkaç futbolcu var. Düşük seviyeliler de var. Özellikle ben Ronaldo için top açılımı gerçekleştireceğim. Onu uzun zamandır bekliyordum. Fakat top açılımına geçmeden önce bugün giren etkinliklere baktığımızda ücretsiz bir tane top açma hakkı hediye ediliyor. Ayrıyeten Arsenal takımına karşı maç oynayıp kazandığımızda bir tane de buradan ücretsiz top açma hakkı elde edebiliyoruz. Kondisyonlar güncellendi. Menajerler güncellendi. Kondisyonlara baktığımızda yüksek seviyeli futbolcular bu hafta bunları online maçlarda kullandığımızda daha etkili oynayacaklar. Düşük kondisyonlardan uzak durmak gerekiyor. Tabi maç de fark etmiyor bunlar. Diğer maçlarda, etkinliklerde bunlara dikkat ederek kadro kurmamız lazım. Maç day'ler ise bugün değil yarın gelecek. İki tane maç day yarın burada olacak. Şimdi top açılımına geçecek olursak bugün Tottenham ve Arsenal takımının ikonları var. Birer tane ücretsiz hakkımızı kullanalım. Sonrasında Player of the Week'e geçelim. Ayrıyeten elimizde bulunan gümüş top, altın topların da pazar günü kullanım süreleri dolmakta. Pazartesi sabahı bunları görmeyeceğiz. Son gün pazar günü. Öncelikle ikonlardan bir şansımızı deneyelim. İçeri girelim. Tek tek ikonlara tıklayalım. Tottenham takımındaki ikonlar beni çok heyecanlandırmıyor ama belki ücretsizden bir ikon futbolcu çıkarırız. Anlaş diyelim. Anlaş dedik. Ana hesabımıza hiç ücretsizden ikon çıkaramamıştık. Galiba olmayacak. Bu bedava ücretsiz top açmaklarının da sonu arkadaşlar, bu kampanya bitti. Son kez verildi. Bugün, bugün oyuna girmeyen arkadaşlarımız perşembeye kadar süreleri var. Ve Arsenal takımı. Burada Campbell benim elimde olmayan ikon futbolcu. Gelirse çok ama çok mutlu olurum. Harika olur. Ücretsiz top açılımından Campbell'ı çıkarmak. Patrick Vieira, Gilberto Silva. Üçüne de tıkladık. İptal et diyelim. Dışarıdan anlaş diyelim. Ana hesabımıza hiçbir ücretsiz top açılımından ikon çıkaramadık bu son beş haftada. Altın top futbolcu geldi. Ama ben Player of the Week'ten özellikle Ronaldo'yu çıkarmak istiyorum. Player of the Week'e baktığımızda arkadaşlar iki tane yüz seviyeli futbolcu var. Geçen hafta listenin en sonundaki futbolcu Favre'ydi. üç kere vermişti. Düşük seviyeli bir futbolcuydu. Bu sefer Kalulu var ama Kalulu'nun seviyesi biraz yüksek. Düşük, düşük, düşük seviyeli e, bu stoperimiz var. Ya da Matip. Düşük seviyeli iki tane stoper yer almakta. Belki Liverpool takımı kadrosu kuran arkadaşlarımız Matip'i çıkarmak isteyebilirler. Burada benim en çok istediğim yüz Ronaldo. Ayrıyeten bir de göbek futbolcusu var. O da Ajax takımının genç futbolcusu Gravenberch. Bu da yüz seviyeye çıkıyor. Şu iki yüzlük seviyeli futbolcuyu çıkaralım istiyorum. Ayrıyeten yanında Ferran Torres doksan dokuz seviye ve doksan sekiz seviyeli Osimhen gelirse çok iyi olur. Osimhen'i de kullanmak isterim. Ben forvetleri seviyorum. Osimhen de hızlı bir forvet. doksan sekizlik kartıyla geliyor. Ben de onun daha düşük seviyeli bir mor kartı var. Ara sıra kullanıyordum. Bu doksan sekizini merak ediyorum. Bir de Ronaldo'yu tek atıyormuşuz. Hemen başlayalım. Listenin sonundakini, son taraflarındakini vermez umarım diyelim. yüz myclub parası. Anlaş dedik. Ya Ajax'lı genç futbolcu ya da Ronaldo. İkisinden biri gelir mi?
İtalya'ya gittik. Aa, Osimhen geliyor. Çok iyi, doksan sekiz seviyeli futbolcuyu çıkardık. Osimhen bir an aklımdan çıkmıştı. İtalya'ya gitti. Formayı görünce çok sevindim. dört tane yüksek seviyeli futbolcu vardı. Onlardan bir tanesini şu an çıkardık. Umarız bir daha Osimhen gelmez. Hani geçen hafta üç kere mor kart aynı futbolcuyu çıkarmıştık. Ama Ronaldo. Ben son haftalarda Player of the Week'ten istediğim futbolcuyu çıkaramıyorum. Sancho'yu da çok istemiştim. Çıkaramamıştım. Hadi be Ronaldo. Anlaş dedik. İngiltere'ye gitmesi lazım. İngiltere'ye gidiyor. Ama Liverpool'a gitti. Bu kötü oldu. Yine aşağı taraflardan düşük seviyeli bir futbolcu çıkardık. Matip'i çıkardık. Elimizde çok iyi stoperler vardı. Matip pek forma şansı bulamaz. Anca olur da Liverpool takımını maç diye seçersem o zaman olacak. İngiltere'ye gittik ama Manchester United'a geçemedik. Ezeli rakibi Manch-, e, Liverpool'a gittik. Anlaş diyelim, yüz verelim. İptal et. Üçüncü, üçüncü de anlaş diyelim. Hadi be Ronaldo. Ben Ronaldo'yu seviyorum. Kullanmak istiyorum. Özellikle de maç dedi Manchester United seçen birisiyim. İngiltere'ye gidemedik. Heh, bir boy eksikti. Düşük seviyeli iki futbolcu da çıkardık. En düşüğünü de çıkardık. Geçen haftaki gibi en düşük seviyeli futbolcuya devam ediyoruz çıkarmayı. Son iki top açma hakkı, anlaş diyelim. İngiltere'ye gitmemiz lazım. Yine aynısını verir mi? Galiba aynısını verdi. Ya en düşük seviyeli futbolcuyu iki kere çıkardık. Geçen hafta da son üç top açılımında aynısı olmuştu. En düşük seviyeli futbolcu üç kere vermişti. Artık bir daha vermez umarım. Ronaldo için son şansımızı deneyeceğiz. Bir kere de istediğimiz gelsin. Şöyle bakalım özelliklerine. Şimdi bir daha da Ronaldo gelmez. Yeni oyuna kadar gel geleceği de belli olmaz. Her zaman böyle performansla sergileyemiyor ve her zaman Konami de seçmeyebilir. Gelmişken çıkarmayı çok ama çok istiyordum. Son şansımız Ronaldo için. Anlaş diyelim. yüz verelim. Anlaş dedik. İngiltere'ye gitmesi lazım. Yine olmadı. Kesin Osimhen mi acaba? Yok, en azından Osimhen'i çıkarmadık. Ama Ronaldo'yu da çıkaramadık. Kalulu geldi. Listenin en sondaki üç tane futbolcuyu çıkardık. Harbiden öyle oldu. Listenin son sıralarını çıkardık. Bakacaktım şimdi, liste kayboldu artık top açılımını tamamlayınca. Ha, Kalulu çok düşük seviyeli bir ikon değil. Tabii o bölgede elimiz oyuncu değil. O bölgede elimizde birçok futbolcu bulunuyor. Ama Ronaldo için top açılımını gerçekleştirmiştik. En azından Osimhen'i çıkardık. Yük-, düşük, yüksek seviyeli bir futbolcu geldi. Onu kullanabilirim. Ayrıca yüz otuz myclub paramız var. Bir Campbell için de buradan şansımızı deneyelim.
Çok düşük ihtimal vermesi vermedi. Az myclub parasıyla şansımızı denedik. Takımı tutturduk. Normal kart futbolcusu geldi. Gelen bazı futbolcuları fullleyelim. Bir maksimum seviyelerine bakalım arkadaşlar. Özelliklerini bir inceleyelim. Öncelikle Osimhen'i fullleyelim. iki yüz yirmi altı bin küsurat istiyor antrenör puanı. Antrenman diyelim. Aşinalığa bakın, geri geleyim. Ben bir hafta maç oynatsam bunun aşinalığı anca yüzde yüz olur. Çünkü benim kullandığım menajer ile Osimhen'in özellikleri ortak olmadığında aşinalık çok düşük gelmekte. yüzde on beş. Ben burada yüzde bir ya da yüzde iki görmüştüm. O kadar düşüktü ki. Haaland'tı galiba. Oyna oyna yükseltememiştim. Çok uzun zaman almış. O yüzden şimdi benim kullandığım menajerler de değişik özelliklerde oluyor. Oyuncularla hep ters olmakta. Oyuncuyu çıkarıyorum, bir iki hafta maçlar oynatarak anca aşinalığını yükseltiyorum ki istediğim menajerde oynatabileyim. Antrenman diyelim Osimhen'e. iki yüz yirmi altı bin küsuratı vardı. Hadi fazla da basabiliriz ama hadi iki yüz kırk iki bin basalım. Kontrol de etmiş oluruz. iki yüz kırk iki bin fazla bile gelecek. Aynen öyle. otuz altıda otuz altı. Oyuncu ayrıntıları diyelim. Yine aşinalık gördüm. Aşinalığı görünce moralim bozuldu. yirmi iki yaşında. Santrafor ama diğer bölgelerde de pozisyon takviyesi, takviyesi basabiliriz. Oynatabiliriz kendisini. Ofansif farkındalığı doksan sekiz. Osimhen'in bu kartı gayet güzel olmuş. Ben beğendim. Baktığımız zaman bitiriciliği doksan üç. Kafası doksan iki, boyu da uzun, hız hızlanması doksan dokuz doksan sekiz, şut gücü seksen dokuz, sıçrama doksan iki, fiziksel temas doksan, bu da güzel. Denge dayanıklılığı da düşük değil, yüksek. E, fiziksel durumu altı, normal burası da. Becerilerine baktığımız zaman eksik becerileri olduğu için de istediğimiz bir tane beceriyi ekleyebiliriz. Çalım olur, başka bir şey olur. İstediğimiz bir beceriyi de kazandırabiliriz. Aslında süper yedek de olabilirmiş. Baktım şöyle, süper yedek de yok. Ben süper yedek becerisini de seviyorum. Fırsatçı golcü, savunma arkasına koşular yapacak. Hızlı da bir forvet. Osimhen'in bu kartını önce bir aşinalığını yükseltmek için uğraşacağız. Ya da ona uygun bir menajer seçip daha erkenden test edebiliriz. Ben bu menajerlik olayını hiç sevemedim. Menajer alıp hemen bir denemek istiyorum. Aşinalığı düşük, takım ruhu düşük, etkili olmuyor. Birkaç gün kaç maç oynatarak onların aşinalığını yükseltiyoruz. Oyuncu çıkarıyoruz. Menajerimiz de farklı özelliklerde. Oynat babam oynat, kaç maç oynatacağın da aşinalığı yükselecek. Bu olay daha kolaylaştırılabilirdi bence. Matip az antrenör istiyor. altmış sekiz bin, yetmiş bin bile istemiyor kendisi. Biz yüz bin basalım. Epey bir fazla bile gidecek kendisi için. İleri diyelim. Liverpool takımını maç değillerde seçtiğimde kullanırım kendisini. Yoksa aksi zamanlarda, farklı durumlarda kullanmayacağım. yirmi dokuz yaşında sağ ayaklı, bir doksan beş boyunda, uzun boylu. Savunmasına bakalım. Kafası doksan bir, hız seksen beş, hızlanması yetmiş üç, hızlanma değeri çok düşük. E, sıçraması seksen altı, fiziksel temas doksan dokuz.
Dayanıklılık seksen, defansif farkındalık doksan beş, top kazanma agresiflik de doksan üç doksan iki. Tabi burada böyle doksan dokuza yakın futbolcular, futbolcular var bu özellikler anlamında. Matip hani çok yüksek seviyeli, çok iyi özelliklere sahip bir stoper diyemeyiz. Becerilerinde eksik beceriler var. İstediğimiz bir beceriyi de kazandırabiliriz. Oyun tarzı da oyun kurma. Diğer stoperi ben kullanmam. Hatta kadroya dahi almam. O yüzden onu hiç fullemeyelim. Ben Kalulu'yu fullleyeyim. Sağ bek futbolcusu. Antrenman diyelim. yüz altmış bin antrenör. Birazcık yüz altmış bir bin civarı bir şey istiyordu. Ben iki yüz bin basayım. Fazla bile gidecek. İlerle diyelim. doksan dört seviyeye kadar çıkıyor. Oyuncu ayrıntıları hepsinin aşinalığı düşük. Benim menajerim de ters özellikteler. Farklı bölgelerde de oynayabilmekte. Bir savunma oyuncusu. Şimdi bek futbolcusu. Yüksekten pasının özellikle iyi olmasını isterim. Çünkü ben, e, orta yapan bir ismim. Sık sık orta yapıyorum. Bekli bir diziliş kullanıyorsam beklerim ucuma gelecek. Orta yapacak. E, alçaktan pası seksen üç, yüksekten pası yetmiş sekiz. E, savunma anlamında kafası seksen üç. Hız hızlanması doksan üç doksan iki. Şut gücü, sıçrama, fiziksel temas bunlar da var. Falsosu nasılmış? Falso da çok düşük ama. Ben bek futbolcularından yüksek pas, falso değerlerinin de yüksek olmasını bekliyorum. Kesme, falsolu ortalar yapalım. Yani doksan dörtlük çok etkileyici bir karta sahip değil kendisi. Becerisi de iki tane becerisi var. Savunmacı bek oyun tarzına sahipmiş kendisi. Heyecan vermedi. Bugünün tek karı Osimhen oldu. Gerisi çok işimize yarayan futbolcular çıkmadı. Yine en çok istediğim futbolcuyu çıkaramadım. Ha, son haftalarda en çok istediklerim bir türlü gelmedi. Zaten Ronaldo için top açılımı yaptık. Onu da çıkaramadık. İnşallah sizlere en çok istediğiniz en az myclub parasına gelmiştir. Sizlere kim geldi arkadaşlar? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere günler, iyi seyirler. Hoşça kalın.